NASA tarih verdi. Acaba 29 Nisan'da dünyamız yok mu olacak? Deyim yerindeyse 2020 yılı felaketlerle başladı. Koronavirüs, depremler, çekirge istilaları ve meydana gelen başka birçok doğal afetten sonra şimdi de Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA, dünyamızı yakından ilgilendiren bir asteroidin geçiş zamanı ile ilgili tarih verdi. 1998 OR2 adı verilen bu asteroid ilk defa 1987 yılında Güneş'in etrafında dolanırken görüldü. Saniyede 8.7 kilometre, saatte ise 31.320 kilometre hızla yol alan bu asteroidin dünyaya en yakın geçişi 29 Nisan'da gerçekleşecek. Peki dünyamız bundan nasıl etkilenecek? Bununla ilgili detaylı açıklamalarımıza geçmeden önce isterseniz gelin hep beraber asteroidin ne olduğunu öğrenelim. Asteroid kelimesi Yunanca'daki asteroides kelimesinden gelir. Bu kelime yıldız gibi veya yıldız şekilli anlamına gelmektedir. Asteroid ya da küçük gezegen. Yörüngeleri çoğunlukla Mars ile Jüpiter gezegenleri arasında kalan gök cisimleridir. Haziran 2014 itibariyle Küçük Gezegen Merkezi Minor Planet Center tarafından iç ve dış güneş sisteminde 1 milyonun üzerinde cisim tanımlanmıştır. Ayrıca tıpkı gezegenler gibi uydusu olan asteroidler de vardır. Bunlardan birisi de İda uydusudur. Asteroid kuşağının en büyük gök cismi ilk bulunan asteroid olan Ceres'tir. 952 kilometrelik çapıyla Ceres, tek başına tüm asteroid kuşağının kütlece üçte birini oluşturur. Dünyaya çarpan cisimlerin yıkıcı etkilerini görmek için isterseniz daha önce kayıtlara geçmiş olan birkaç çarpmaya bakalım. Bundan 66 milyon yıl önce dev bir asteroidin dünyaya çarptığı hemen hemen herkesçe bilinir. Ama olayın etkileri hala tam anlamıyla çözülmüş değildir. Bu asteroidin Hiroşima'ya atılan bombanın 7 milyar katı bir enerjiye sahip olduğu tahmin ediliyor. Yeryüzüne çarpan asteroid yaklaşık 10 kilometre çapındaydı. Düşüşten birkaç dakika sonra yeşil ve canlı dünya sessizliğe büründü. Özellikle çarpma etkisinin hissedildiği birkaç bin kilometre karelik alan dümdüz olmuş, her tür canlılık belirtisi kaybolmuştu.
Bu asteroidin etkisiyle dünyadaki bitki ve hayvan türlerinin 4'te 3'ünden fazlası yok oldu. Bunlar arasında en çok bilineni dinozorlardı. Dinozorların dünyaya asteroid çarpması sonucu yok olduğu fikri ilk olarak 1980'de ortaya atıldı. Bu o zamanlar için tartışmalı bir iddiaydı. 1991'de jeologlar bu asteroidin çarptığı yeri keşfetti. Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda çarpma etkisiyle 180 kilometre çapında bir krater oluşmuştu. Araştırmacılar ayrıntılı ölçümler yaptı. Asteroidin ses hızının 40 katı bir hızla, yani saatte 50.000 kilometre civarında düşerek yer kabuğuna çarptığına inanılıyor. Bu çarpma 100 trilyon TNT'ye ya da Hiroşima'ya atılan bombanın 7 milyar katı güçte bir patlamaya eşdeğer etki yaratmıştı. Çarpma nedeniyle oluşan şok dalgaları yer kabuğunda yayıldı. Meksika körfezinde 100 ila 300 metre yükseklikte tsunami dalgaları oluştu. Bunlar 500 metre derinliğe kadar deniz tabanını alt üst etti. Deniz kıyıları 10 şiddetinde depremlerle sarsıldı. Binlerce kilometrelik ormanlık alanlar yerle bir oldu. Gökten yağan tonlarca kaya geride kalan tüm canlıları yok etti. Ama bazı canlı türlerinin tümüyle yok olmasına neden olan şey sadece bu lokal etkiler değildi. Çarpmanın etkisiyle yer kabuğunun büyük bir parçası kopup ateş topu halinde atmosferi aşarak uzaya fırladı. Bu parçalar uzayda dünyayı tümüyle çevreleyip yer çekiminin etkisiyle yeniden atmosfere düştü. Soğuyup yoğunlaşan trilyonlarca minik cam parçası halinde hızla düşen bu parçalar atmosferi ısıtıp bazı yerlerde bitkilerin alev almasına neden oldu. Bu yangınlardan çıkan dumanlar çevrenin etkisiyle göğe yükselen parçacıklarla birleşip güneş ışınlarını engelledi. Bu durum dünyanın soğuk ve karanlık bir dönem yaşamasına sebep oldu. O zamanlar iklim bugünkünden daha sıcaktı. Kutuplarda buzullar yoktu. Dinozorlar en kuzeyden en güneye kadar hüküm sürüyordu. Yeryüzünde biyoçeşitlilik oldukça fazlaydı. Fakat çarpmanın ardından özellikle krater bölgesi ve çevresi ay yüzeyi kadar ıssız ve kuru bir hale geldi. Çarpma bölgesinde bitkiler ve hayvanlar çarpmanın etkisiyle oluşan yangın, tsunami, deprem, fırtına ve gökten yağan taşlar nedeniyle ortadan kalkmıştı. Diğer bölgelerde ise güneş ışınlarını engelleyen toz bulutlarının atmosferi kaplaması sonucu oluşan dolaylı etkilerden muzdaripti.
Yangından doğrudan etkilenmeyen yerlerde aşırı sıcaklar hayvanların besin kaynaklarını yok etti. Asit yağmurları suları zehirledi. Daha da kötüsü, gökyüzündeki toz bulutları güneş ışınlarını engellediğinden bitkiler fotosentez yapamaz hale geldi. Besin zincirleri zarar gördü. Yeryüzünde çoğu şey yanıp kül olmuş, özellikle büyük hayvanlar açlıktan ölmüştü. Fosil verileri rakundan büyük canlıların ortadan kalktığını gösteriyor. Küçük canlılar ise daha fazla sayıda oldukları, daha az yedikleri ve daha hızlı çoğalıp adapte oldukları için hayatta kalmayı başardı. Tatlı suda yaşayan canlılar karadakilerden daha şanslıydı. Ama okyanuslardaki tüm besin zincirleri çökmüştü. Buna benzer bir olay yakın bir tarihte Rusya'da görüldü. Ama dünyaya çarpan cisim asteroid değil, bir meteordu. Gelin bu olaya da beraber göz atalım. Ama önce asteroid ve göktaşı arasındaki farkı öğrenelim. Asteroid ya da kuyruklu yıldız gibi çeşitli gök cisimlerinden kopmuş küçük kaya parçaları göktaşı olarak adlandırılır. Göktaşları bazen dünyanın atmosferine girer. Atmosfere giren göktaşlarına meteor denir. Genellikle kum tanesi ile çakıl tanesi arasındaki büyüklüklerde olan meteorlar atmosferde yanarlar. Rusya'nın başkenti Moskova'ya 1500 kilometre uzaklıktaki Ural Dağları'nın güneyinde bulunan Çelyabinsk'te meteor yağmuru meydana geldi. Çelyabinsk sakinleri gökyüzünden bir ışık patlaması gördüklerini ve ardından büyük bir ses patlaması yaşandığını ifade etti. Rusya Bilimler Akademisi ise yaptığı açıklamada meteorun dünya atmosferine giriş hızının yaklaşık 54.000 kilometre olduğunu ve yerden yaklaşık 30 ila 50 kilometre yükseklikte parçalandığını ifade etti. Acil Durum Bakanlığı olay sonucunda 500 kişinin yaralandığını ve yaralılardan 34'ünün hastaneye kaldırıldığını belirtti. Yaralamaların büyük çoğunluğunun patlamalara neden olan cam kırıklarından kaynaklandığı kaydedildi. Son olarak esas konumuz olan 1998 OR2'ye geçelim. NASA tarafından yapılan açıklamaya göre 1998 OR2 dünyaya 0.04205 astronomik birim yakınlığından geçecek. Bir astronomik birim, dünya ile Güneş arasındaki 150 milyon kilometrelik mesafeye tekabül ediyor. Dolayısıyla meteor 6.29 milyon kilometre yakınımızdan geçecek. Başka bir deyişle meteor dünyaya aydan 16 kez daha uzak bir mesafede olacak.
Bu büyüklükteki bir cismin dünyaya çarpması halinde dünya üzerinde insan yaşamının devam etmesinin mümkün olmadığını açıklayan bilim insanları, 1 kilometre genişliğindeki bir meteorun bile küresel düzeyde insanlığın sonunun olacağını ifade ediyor. Uzmanlara göre bu tür objelerin dünyaya her 100 yılda bir çarpma ihtimali 50 binde bir. Rusya'nın Sibirya bölgesinde Tunguska'ya 1908 yılında düşen meteor 40 metre genişliğindeydi ve bir şehri yok edebilecek güçte enerji ortaya çıkarmıştı. İnsanların bulunmadığı bir alana düşen bu meteor bölgede dev bir krater açmış ve kilometreler boyunca çevrede bulunan ağaçları harap etmişti. 65 milyon yıl önce dinozorlar ve neredeyse tüm hayatın sonunu getiren meteor ise 10 kilometre genişliğindeydi.